Evet arkadaşlar, Masal Doruk olarak ne yapacağız bugün? Sonra ise Kral'ın e, sizlere sevgili Oktay Kaynarca'nın da katılacağı defile. Sahne tamam, her şey tamam. Teknisyen Bülent tamam, herkes hazır. Tam kadro. Ergül abi içeride boğuşmaya devam ediyor. Sahne perfect. İçeride defile, dekorlar çok iyi. Az sonra her şey şimdi Oktay abi, Oktay, sevgili Oktay Kaynarca geldiğinde zaten harekete geçeceğiz Allah'ın izniyle. Soundlar yapılıyor. Şimdi içeriden sesler alamıyoruz. Ama alacağız inşallah. Bekliyorum. Büyük bir sabırsızlıkla. Ne oldu Gürkan? Şu an sesleri dağıtmaya çalışıyoruz. Sahneyi gezdireyim ben size ya. Evet, Oktay abi bugün buraya az sonra bir saat sonra aramızda olacak. Sahnesini kurduk, hazırladık. Masal Doruk olarak arkadaşlar ve Manas olarak profesyonel bir şekilde her şey bitti. Evet. Gürkan, Murat. Bu geldi.
Bu yeni bağladıkları, bağlattığımız yerin solundan geliyor.
Liday. Lidaylar geldi.
Diğeri de
Yok.
sadece o yeni bağladığımız soldan geliyor. Ee, Okan abinin bağlattığı yer var ya soldan.
Bu ara şş, bu ara bir olacak.
Gürkan.
Ona göre.
Evet, ses, sahne, ışık, Masal Doruk arkadaşlar ve Manas. Evet. Bu iş bizim işimiz. Hep söylüyorum.
Tamam, burası ikinci bölge oldu. Aynen, sadece bu yeni bağlanan gel geliyor. Evet. Tamam.
Geldi. Geldi, geldi. Buraya geldi. Gürkan.
Yeni takılanlar geliyor.
Evet, Behringer X otuz iki büyük ihtimalle. Evet. Ya X otuz iki.
Bu şu tarafa da baksana abi, bar tarafına.
Yok ki.
Oradan gelirse.
Hadi bitmedi mi Barış?
Az sonra Oktay abi de katılacak arkadaşlar. Yok Gürkan. Burada yok.
Kesene bereket. Bana gelirken takarım. Aynen. Benim boş götüm yaş geliyor. Soğan hariç. Tamam. Hadi.
Burayı dinliyoruz da burada yok.
Ne?
Bunlar. Oraya aldık, bura. Anlamadım.
Logo. Tamam. Tamam da logo gider. Bu da siyah olsun. Bu metal siyah. Bir de bunu siyah yaparsan
Onu yapmayacaksın işte. Sadece o sağ.
Evet, Masal Doruk, ses, sahne, ışık kiralama, defileler, konserler. Evet arkadaşlar. Uçuşa geçtik bugün ha, yemin ediyorum. Uykusuz uykusuz. Ben Doruk. Sonra Kuru Çeşme, sonra C. Az sonrası gün Oktay Kanarca da burada olacak. Oktay abi. Hep beraber manyak manyak işler. Muhabbete mi girdiler? Biz.
Şeyin laptopun arkasında.
Beni niye çekiyorsun?
Sen karizmasın Bülent. Abim yani sen, sen olmazsın.
Tamam gidiyorum geliyorum bakkala.
Beklere bak, wow.
on iki gitar vokal. on üç saksafon, on dört de keyboard. Sen aksentlere girmişsin değil mi?
He canım. Tamam, ben bura bende, bura sende. Ben şöyle bir geçeyim özür. Burayı ben aldım, tamam.
Uzun manken lazım bir tane buraya.
Yok.
Barış. Uzun gideceksin. Düz manken lazım.
Tamam düz
Gürkan. Ar
Kanka hayvan gibi çektiler.
Evet, soundlar araştırıyoruz. Biraz karıştı iş. İçeride V I P'de mi var?
Bacağı açık manken.
V I P'de ses yok.
Bacağı açık yok mu?
Ben bir tane var dedim, onu da bunu seçtim.
Bir tane daha uzun var. Tamam, ona bunu giy. Gel boş ver, tamam gel.
Onu ben sormuştum önceden.